Bir ayet-i kerimede ve men irtada min rusul, gaybını başkasına söylemez ama seçtiklerine söyler. Şimdi bazıları öyle oluyor ki diyor peygamberler bile gaybı bilmez. Halbuki peygamber gaybi ne kadar haber vermiş. Kıyamete yakın olacakları, bunların hepsi gaybi meselelerdir.
Bu da biiznillah.
Burada la ya'lemul gaybe illallah, la ya'lemu cemi'ul gaybe illallah. Bütün gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Allah'ın bildirmesiyle kulları, evliyalar ve peygamberler bilir. İnna Allah indehu ilmus saati la ya'lemu illa hu. Beş mugayyebat-ı hamseyi kimseye söylememiş. Yani bütün gaybı vermemiş. La ya'lemu cemi'ul gaybe illallah. Bütün gaybı Allah Teala hiç kimseye bildirmemiş. Onun haricinde efendime söyleyeyim bildirdikleri olmaz, olmuş. Lokman suresinin otuz dördüncü ayetinde beş gaybi şey vardır, onu kimseye vermemiştir diyor. Kıyamet ne zaman kopacak, bunu kimseye bildirmemiş. Yağmur nereye yağacak, ne kadar yağacak, onu kimseye bildirmemiş. Ana rahmindekinin çocuk erkek mi kız mı olacağını kimseye bildirmemiş. Kişi yarın neyi kazanacak, onu bildirmemiş. Ve kişi nerede ölecek, onu kimseye bildirmemiş. Bu mugayyebatul hamse.
Hamsa. Bir de şeyh bu rahim şeyse ya şeyhim şimdi çıkarıyorlar mesela.
Onun öncesi öncesi Allah diye erkek olsun, kız olsun. Allah belirttikten sonra o rahimde ya kız oluyor ya erkek oluyor. O Allah onlara bildirecek seviyeye geldiği zaman onlar bilirler teknolojiyle. Ama daha öncesi mesela bu hamile kaldı, daha hiç hamileliği yeni. Tamam.
Kız mıdır, erkek midir? E onu da bilirler. Eyvallah, onu da bilirler. Peki bunun öncesini bana söyle. Allah buna kız mı verecek, erkek mi verecek? Veya verecek mi, vermeyecek mi? Kim bunu bilir Lokman?
Allah'tan
E, ha bu mugayyebatül hamse budur.
Evet.
Hani dilediğine diyor ya erkek verir, dilediğine kız verir, dilediğine çüt verir, dilediğini kısır eyler başka bir ayette.